Herkese merhaba arkadaşlar, bugün çizgi filmi nasıl başladı ve nasıl bu kadar popüler oldu konu hakkında konuşacağız. Sizlere bir anket yapmıştık ve sizler ilk olarak çizgi filmi ile ilgili bir video gelsin dediniz ve o video bugün geldi. Sonraki video Kuzucuk çizgi filmi ile alakalıdır olacaktır. Bu videoya çok emek harcadık, emeğimiz için kanala abone olup bu videoyu beğenmeyi unutmayın. O zaman videomuza geçelim. Öncelikle çizgi filmi 2008 yılında çıkmış bir çizgi filmdir. TRT Çocuk'ta yayınlanan bir çizgi filmdi. TRT Çocuk'ta 2008 yılında yayınlanan bir çizgi filmdi. O zamanlar TRT Çocuk yeni kurulmuştu ve yeni bir çizgi film çıkarmak istiyordu. Hatta TRT Çocuk'un çıkardığı ilk çizgi filmler arasındaydı. Çizgi filminde karakteri çok seviliyordu. Örneğin bir yere gidip farklı karakterlerle olan aksiyonlu komik bölümleri gibi güzel bölümleri olan bir çizgi filmdi. Başka bir örnek verelim. Bir bölümde gemiye binip seyahat yapmak için macera yapıyordu ve her farklı bölümlerinde ise sadece o bölümün devamı yoktu. Bu sebeple de insanlar tarafından baya bir sevilmişti. O farklı bölümlerinden sonra yeni bölümler yaparak daha fantastik şeyler yapıyordular. Çizgi filmin görünüşü ve çizimi de baya bir iyiydi. Arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu videomuzda çizgi filmin nasıl başladı ve nasıl bu kadar popüler oldu konusu hakkında konuştuk. Edindiğimiz tüm bilgileri sizlerle paylaştık. Bu videoya çok emek harcadık. Kanala abone olup bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki çizgi film gizemi videomuz Kuzucuk ile alakalı olacaktır. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, bay bay.